Aslanlara ses vereceğiz. Bakalım ne tepki verecekler. Cızlama.
Cheese lama.
Yes. Evet. Rakibimiz National Geographic. Aynen bu şekilde. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah saat 5.30. Ayıların, ay nereden çıktı ya? Alışkanlık olmuş. Aslanların, fillerin yanına gidiyoruz.
Karşımızda mı?
Dördüncü gün galiba.
Dördüncü geçtik.
Işık falan güzel çekiyor.
Ormanın kralını arıyoruz.
Ama sırtlanlar burada. Evet, kahvaltıya giderken sırtlanlarla karşılaştık.
Hiç bakmıyor bile.
Oranı bir şey olmuyor vallahi. Alışıklar.
Sırtlan.
Ya. Yena. Yena.
Yine.
Yena. Nasılsın? Çok güzel ışık var lan. Okey.
Arkasında bizim yapacağımız <laughs> yerde o zaman. İyi dedik biz. Onlar da gerçekten.
Vahşi doğanın içinde kahvaltı. <laughs>
Umarım kahvaltı olmayız.
İnşallah.
Yes. This.
Yes.
Turkish name is cızlama.
Yeah?
Cızlama, Turkish name.
Pancake.
Cızlama.
Cheese lama.
Yes.
In Turkey we call it cızlama or kaygana.
Cheese. Wow. So you come from Turkey?
Yeah.
Cheese lama. Anything else? For you?
I want two eggs.
Two eggs.
But not scrambled.
Okay, fried eggs.
Var mı şurada yeri gelen? Kaptıralım mı ona da bir tane?
Bir tane aldım da ben. Bugün erkek aslanı çekebildik sonunda. Hemen şu 100-200 metre ileride. Burada da kahvaltı yapıyoruz. Umarım kahvaltı olmayız. Mehmet abinin dediği gibi. Ama fotoğraflar süper.
Abi na watermelon.
Yemeğimizi yedik. Tam karşımızda maymunlar dizilmeye başladı. Biz gittikten sonra yemeğimize çökecekler. Evet, gördüğünüz gibi karşıda ağaçta, kayada, her yer, yer gök maymun oldu. Babun bunlar. Tabi niye gelemiyorlar? Asker var burada. Onlar bekliyor. O olmasa şimdi bizi dövüp herhalde yemeğimize çökmüş olacaklardı. Tabi burası bayağı tehlikeli. Su aygırları, timsahlar. Tehlikenin tam ortasındayız.
Lan bunu sen yapıyorsun zannediyorum. Eren arkadan geliyormuş lan ses.
Vallahi ben de adam yapıyor zannediyorum ya. Allah Allah. Diyorum lan bu ses.
Thank you.
Demin de dedim ya.
Yeah.
Arkadan
Aliş gel bir selfie çekelim.
Thank you.
Can you take a picture?
Sure. Yeah.
Ne?
Come. With him?
Yes, with you.
Oh, the boy.
2 yaşına girdiği yerlere baksana. Yeni olmuş şöyle.
Önümüzde aslanlar var. Tam önümüzde şurada. Size demiştim vahşi hayatın dibindeyiz diye. Ceylanın önünde erkek bir aslan. Arkadaşlar tam önümüzde güzel aslanlar var. Yani biraz uzak ama dibimizdeler. Şimdi onları çekmeye gidiyoruz. İnşallah güzel bir aksiyon.
Yunus abi onun görüntüsü daha hoş.
Kalktı ya aslan.
Ceylan'ı affetmeyecekti yakalasaydı ama. Aslan şurada mı? Bana mı öyle geliyor?
Dibimizde.
Bizi yeme ya.
Ne kadar yakında olduğunu görmek ister misiniz? Aynen bu şekilde. Elimi atsam uzanırım. İster misiniz? Aslan getireyim mi Kızılcahamam'a?
Bak bak. Bak bak delice var şurada.
Delice var, evet gördüm.
Açacağım. Şunları alın. Çekebiliyor musun?
Filler önümüzden geçiyor.
Ha, küçücük.
Gördüğünüz gibi.
Küçücük dediğimde bir ton.
Aldın mı filmleri?
Aldım.
Teşekkür ederim.
Okay.
Okey. <laughs> Video çekiyor mu Alperen?
Videoya almadım.
Aa, Yunus abi.
<laughs>
Şu ağaçta leopar var. Orada bufalolar.
Aa, şuraya çıkacağım.
Bakalım, bekliyoruz.
Nereye çıkacağız? Şu araya girsin bir dereye.
Nereye mi gireceğiz?
Girsin ama.
Roja. Roja.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bunu sallamış mı aşağı?
Çünkü yattı.
Yattın değil mi?
Aha, şimdiye bak.
Andrew merudi Polman.
Ah, maridadi. Nimekuona hapo mbele.
İniyor.
Sasa ndio huyo anashuka.
İniyor, iniyor, iniyor aşağı.
Roja anashuka. Anatembea tembea kwa mtu lakini anataka kushuka.
Yattı.
Ah, amependuka penduka, amebadilisha position.
Nerede? Nerede? Nerede?
Oh, yes.
Ne oldu lan? Niye hadi dedin?
Buraya döndü.
I called him.
Tarafa bak.
Ah. Iko hapo maji machafu.
İyiymiş lan diyor. İniyor.
İniyor baba. Tüy.
Oh, he saw him. He saw him.
Yapıştırın. Çekiyorsunuz mu?
Biraz geriye gitsin.
Neyse dursun ya. Çekebildiniz mi?
Çektik.
Deniz, can you back up a little? Okay. Leopardan sonra aslan çekiyoruz. Yeni domuz avlamış.
What do you think of the team Dede Nature? That's us.
Oh, your team?
Yeah, our
Perfect. The luckiest team I've had so far this year.
<laughs> Thank you. Okay.
The luckiest team.
Bu yılın en şanslısınız diyor.
Yeah.
Ama böylesini görmedim falan diyor.
I've seen so much with you guys, and I'm still hoping to see even more.
Yeah, let's hope. Diyor bu kadarını normalde mümkün değil göremezsiniz. Sizinle daha da fazlasını göreceğiz inşallah. Ne ballı çıktınız. Falan fistan.
Balınızı mı diyor? <laughs> Arabanız bol.
Evet arkadaşlar. Dede Nature olarak öğlenden sonra safarideyiz tekrar.
Evet, yeniden başladık.
Tabii Nekçi ile falan böyle birlikte safari yapıyoruz ama
Karşılaşıyoruz.
Karşımızda böyle National Geographic rakiplerimiz.
karşımızdalar. Evet, rakibimiz National Geographic gibi. Hello. Ben Neşçiyo'ları biraz daha karizmatik bekliyordum ama.
Wild Safari. Beautiful. Straw tail.
Evet, leopar arıyoruz. Evet arkadaşlar. Leopar ararken aslanlar güzelim bölgeye böyle yapmışlar. Mükemmel.
Bir götlük bana da yer verir mi?
Gece herhalde bir iki can aldılar yani. Üç. Birisi de hemen üst tarafında.
Kim gidip yatıyor oraya, fotoğrafını çekeyim.
Ben gidiyorum hemen ya.
Bunlar de burada.
Serin serin bir selfie çekeyim onunla. Kim aslanla selfie çekmiş ki ben çekeyim orada şimdi, olur mu?
Selfie mi çekiyorum?
Yok.
Selfie çekmiyorum da.
Ya inip de çekmeyi düşündük ama olmadı.
Si ndio?
Wildlife in Turkish.
Ah, sawa, imeandikia kwenye kadi yangu.
Beer, vulture.
Aslanlara ses vereceğiz. Bakalım ne tepki verecekler.
Biraz sesini kıssın.
Bir şey olmaz.
Wenye mmetoka Serena, hawa dume wawili ndio hao hapa kwenye laga. Red Tours mnaniona dume ndio hao hapa.
Allah Allah.
Dinliyor.
I'm moving.
Nefes alacağız lan. Nefes alışmaya başladı.
Okay.
Araba geliyor. Evet, iki tane aslan.
Bozar yakınlaştırırsan.
Yo, sabitlediğin zaman bozuyor.
Muhteşem.
If this was a camera, check.
What?
If this was a camera, could have a better picture.
Ooh, great picture.
See this?
Where?
Yeah, Masai Mara.
Ha.
Yes. See this hunting, warthog.
Şu, nasıl çektin lan bunu? Yere yattın mı sen yere? Sit down.
Yes, yes.
He, oturdum.
I was on down and
Nerede?
Good photo.
it was a little
Bakayım.
Good photo.
bit high.
Bakayım be.
My best this year.
Şuna bak ya. Yerden çekmiş.
Oo.
Ha.
Evet, yine bir aksiyon. Yine bir macera. Bakalım ne söylemiyor. Var geldi bize. Leopar, çita ya da aslan olmalı. Bakalım. Leopar, aslan ya leopar ya çita demiştim.
Az geri gidelim söylesin de.
Aslan geldi. Pardon. Evet.
Şuradaki de mi büyük? Nerede gidelim?
Aslan Kral'a gidiyoruz.
Deniz go.
Deniz giderse tabi. 2 saat konuşuyor.
Pole bro, ni ile ona. Nijua umeomba nilikuwa nikiniita wapige vizuri.
Evet, dibimizde arkadaşlar.
Umeona ile watoto? Mzee, umeona watoto? Umeona ile watoto?
Buradaki aslanlarla karşılaşsak bir görürsek.
Belki babalardır.
Onlar demek ki onların babaları ya. Çekemedik ya.
Çekemedik.
Ya çok dibimizden geçti, çekemedik. Çok büyük ya. BBC geliyor.
Geliyor mu biz?
Nerede hani?
Ha orada.
Hani? Şunlar mı BBC?
He, o duranlar geliyorlar işte.
Ha, arkadakiler diyorsun sen.
Hı hı.
Bakalım BBC.